Evet değerli izleyiciler, Günaydın Niğde programımıza devam ediyoruz ve programımızın ilk bölümünde dediğimiz gibi Belediye İş Sendikası Şube Başkanı Şaban Özkaymak stüdyo konuğumuz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim önce kısaca kendinizi tanıtır mısınız? Aslında Niğdeliler sizi tanıyor ama yine de stüdyomuz aracılığıyla sabah bizi izleyen seyircilerimize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ben her şeyden önce size teşekkür ediyorum. Bizim emekçilere verdiğiniz değerden dolayı, sesimizi kamuoyuna duyurduğunuzdan dolayı, yine bizi buraya davet ettiğinizden dolayı ben sizlere teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bu arada ben Niğde halkımıza hayırlı sabahlar diliyorum. İşçi arkadaşlarımıza hayırlı çalışmalar diliyorum.
Evet.
Yine hasreten bizim ilgi alanımız olan belediye işçi arkadaşlarımızı da burada saygıyla selamlıyorum ben.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Tabii
Evet. Buyurun. Buyurun Şaban Bey.
ben daha önceden biliyorsunuz sendikal faaliyetten önce aynı iş kolu içerisinde işçi olarak çalışmak zorundasınız.
Hı hı. Evet.
Yaklaşık 20 yıllık Niğde Belediyesi'nde işçi olarak çalışmaktaydım. Aslen Niğdeliyim, Niğde'nin Kiçağaç köyünden.
Hı hı.
Yani bu toprakların insanıyız, buralıyız. Biz de tabii bu bağlamda acaba arkadaşlarımıza bir hizmet verebilir miyiz? Niğde'mize güzel bir hizmet verebilir miyiz diye bir sendikal faaliyet içerisine girdik.
Evet.
İnşallah iyi olmuştur diyoruz.
Bunu da bizim gözlemlediğimiz kadarıyla başarıyla yürütüyorsunuz.
Evet. Sayenizde.
Başarılarınızın da devamını diliyoruz Şaban Bey.
Sağ olun.
Efendim öncelikle sormak istiyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Yani sendikal faaliyet denilince ne geliyor akla? Yani sendikal ne iş yapıyor? Sendikanın görevi nedir?
Tabii. İlk önce sendika deyince aslında çok kutsal bir şey akla gelmesi gerekiyor. Hak mücadelesi.
Evet. Evet.
Yani bunda bu mücadeleden daha kutsal, daha hak olan bir şey ben tanımıyorum.
Evet.
Çünkü sendika bir başkasının hakkını almak için mücadele ediyor. O zaman ne yapıyor?
Hı hı.
Bu ister istemez size ayrı bir mutluluk veriyor. Tabii bazen başarılı olamadığınız oluyor. Bu da üzüntü veriyor. Ama genel bağlama baktığınız zaman o üzüntüler de daha sonra sizi mutluluğa sevk ediyor. Çünkü siz başkasının üzüntüsüyle hemhal oluyorsunuz, başkasının mutluluğuyla iç içe oluyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla sendikal anlayış bir emek mücadelesidir. Sendikal anlayış hiçbir zaman bir siyasi angajman değildir. Hiçbir zaman hiçbir siyasi partinin ne yanında ne karşısında böyle bir şey değildir. Sendika sadece emek mücadelesi veren, alın teri mücadelesi veren işçilerin sığınacak kapısıdır. Hak mücadelesinin verdiği yerdir. Sendikayı bu bağlamda değerlendirmek lazım. Aksi hoş değil, etik değil. Çünkü siz o zaman sizi temsil ettiğiniz tabana ters düşmüş oluyorsunuz. Kendinizi inkar etmiş oluyorsunuz.
Evet.
Belki şu sözcük ağır ama ben kendime bunu atfediyorum. Hatta ben Bu tür girişimlerde eğer sendikayı bir basamak olarak kullanılırsa, şahsım adıma söylüyorum, ihanettir diyorum temsil ettiğimiz kesime.
Evet. Peki bu arada kaç üyemiz var? Şu anda Belediye İş Sendikası'na kaç kişi üye rakamsal olarak?
Türkiye genelinde biliyorsunuz yeni istatistikler yayınlandı. Bakanlığın almış olduğu ve çıkan kanunlar çerçevesinde.
Hı hı.
Aslında tam sağlıklı bir rakam değil. Bunlar herhalde Temmuz ayında biraz daha netleşecek. Türkiye genelinde 40 binin üzerinde üyemiz var Belediye İş Sendikası'nın. Niğde şubesinde de 600'ün üzerinde üyemiz var. Tabii çalışmalarımız devam ediyor. Yalnız geçtiğimiz yıllarda bir 6111 sayılı torba yasa çıkmıştı, hatırlarsınız.
Hı hı.
Belediye işçilerini başka kurumlara gönderme, milli eğitim, işte özel idare gibi filan.
Evet. Hı hı.
Orada bizim çok ciddi üye kayıplarımız oldu.
Evet.
Bizim 1000'e yakın üyemiz vardı. 600 gibi bir sayıdayız şu anda. Çalışıyoruz tabii yine görevimiz.
Evet. Peki bu arada kapanan belediyeler oldu. Sizin orada üyeleriniz vardı. Bunlar nasıl olacak? Bunlarla ilgili bir çalışmanız var mı? Değerlendirme nedir?
Tabii 6360 sayılı Büyükşehir yasasıyla 2000'in altındaki belediyeler kapanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bizim Niğde'de de 23 tane belediye yanılmıyorsam kapanıyor. Hatta Pertek Belediyesi Niğde Belediyesi'ne bağlanıyor.
Evet.
O zaman 22 diyebiliriz bu rakamı.
Evet. 22.
Burada çalışan 100'e yakın arkadaşlarımız var bu belediyelerde. Bunlar tabii ki biz bunları yalnız bırakmayacağız. Yani arkadaşlarımız yeni iş yerlerine gidinceye kadar yardımcı olacağız.
Evet.
Atamalarında yardımcı olacağız. Görevlendirmelerinde yardımcı olacağız. Ama şu anki görünen özel idare, kanun direkt öyle diyor. Sayın Valimizle görüşmeler yaptık, Halim Barut'la. Onlar farklı bir şeyler düşünüyorlar. Ama tabii şu anda daha erken. Çünkü bir yıl gibi bir zaman var önümüzde.
Evet.
Ama arkadaşlarımız çok rahat olabilirler. Çünkü kendi haklarını savunacak bir sendikaları var.
Hı hı.
Biz bizim üyeliğimizden gidiyor diye biz onları işte koyu vermeyeceğiz. Yine 6111 sayılı yasada giden arkadaşlarımız çok iyi biliyorlar.
Evet. Hı hı.
Atanacak yerlerine varıncaya kadar Sayın Valimizle, Milli Eğitim Müdürümüzle görüşmeler yaptık. Ve hiç kimse rahatsız olmadan huzurlu bir şekilde çalışma hayatına devam etti.
Evet. Sayın Başkanım, bu arada şunu da sormak istiyorum. Son günlerde zaten gündeme gelen bir konu var. Sözleşmeli personel konusu var. Bu nedir? Bu noktada çalışmalarınız var mı?
Tabii bu bizim iş kolumuzun dışında bir şey. Yani ben hemen onu söyleyeyim.
Hı hı.
Bir bilgi kirliliği var bu konuyla alakalı.
Evet.
Özellikle işçi arkadaşlarımız orada statü olarak sözleşmeliler işçi olarak geçtiği için hep kamuoyunda sözleşmeli işçi, belediye işçileri kadroya geçiyor. İşte geçici işçileri kadroya geçiyor.
Evet.
Basında da değişik değişik bir haberler çıkınca bizim üyelerimiz arasında olsun, işçiler arasında bir devamlı bir kaos böyle. Ya biz de mi geçiyoruz başkanım, sabaha kadar böyle telefonlar susmuyor.
Ben şunu söyleyeyim. Sözleşmeler çok farklı bir şey.
Evet.
Belediyelerin kadrolarında belediyelerle karşılıklı olarak belli bir süreli, süresiz değil, belli bir süreli tekniker kadrosunda biz buna üniversite mezunu işçi arkadaşlarımız diyoruz.
Evet.
Bunların belediyeyle anlaşmış olduğu belli bir süreli şeyler var, zamanlar var. Tabii şimdi bakanlık, hükümet böyle bir çalışma yaptı. Bunları kadroya almak için. Bu bizimle alakalı değil. Yani belediye işçileriyle alakalı bir kanun değil. Ancak ben antiparantez bizim çalışmamızı buradan da duyurmuş olayım.
Tabii buyurun.
Alparslan Kavaklıoğlu, Niğde Milletvekilimiz gerçekten çok büyük özveriyle çalışıyor.
Hı hı.
Yani bizim için meclise gittiğimizde Çalışma Bakanlığı bürokratlarıyla bizi görüştürdü.
Hı hı.
Derdimizi anlattık. Geçici işçilerle ilgili biz tekliflerimizi verdik. Alparslan Bey bu konuyla alakalı çalışma yapıyor. Biliyorsunuz Niğde Belediyesi'nin yine kadro sıkıntısı var işçi arkadaşlarımızın. Bu kanun içerisine, şu anda hükümetin çalışmış olduğu kanun içerisine biz bunu da yani çıkarttırmak istiyoruz.
Evet.
Mücadelemiz o. Haziran ayına kadar da devamlı gündemde tutacağız. Önümüzdeki günlerde de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yönetim olarak bir ziyarette bulunacağız.
Evet. Evet. Yani bu bilgi kirliliğini açacak olursak sözleşmeli personel denilince yanlış bir anlaşılma mı var ortada?
Tabii yanlış anlaşılma var. Biraz önce de bahsetmiş olduğum gibi halk arasında üniversite mezunu olup belediyelerde sözleşmeli çalışanlar var.
Evet. Evet.
Yani bunlar işçi olarak çalışmıyorlar. Yani bizim statümüz tamamen farklı.
Hmm.
Biz 5620
Evet.
sayılı kanunda Çalışma Bakanlığı'nın verdiği mevzuata uygun olarak çalışıyoruz. Ama sözleşmeler öyle değil. Sözleşmeliler biraz önce söylemiş olduğum gibi işverenle arasında bir yılı geçmeyen, her yıl sözleşmeler tazeleniyor çünkü bunlar.
Hmm. Evet.
Süreli anlaşmalı çalışıyorlar. Süreli. Biz süresiz.
Hmm.
Yani bizde süre yok.
Evet.
Biz süresiz çalışıyoruz, onlar süreli çalışıyorlar.
Evet.
Şimdi tabii işçi arkadaşlar bizde bir de 5 ay 29 gün çalışanlar var biliyorsunuz.
Hmm.
Yani mevsimlik dediğimiz mevsimlik işçiler. Ümitlenen arkadaşlarımız bunlar.
Hmm.
Yani 5 ay 29 gün çalışanlara acaba kadro mu geliyor? İşte biz kadroya geçiyoruz gibi bir şey var. Hayır, bu çalışma onunla alakalı değil. Yani nitekim geçtiğimiz günlerde Çalışma Bakanı Faruk Çelik Bey de Twitter hesabından, sosyal medyadan bu konuyu duyurdu.
Hı hı.
Şu anda gündemimizde geçici işçilerle alakalı bir çalışma yok dedi. Ancak biraz önce bahsetmiş olduğum gibi Niğde Milletvekilimizle devamlı bu konuyu görüştük. Rapor hazırladık. Kendisi Çalışma Bakanlığı'ndaki toplantıda bunu gündeme getirdi.
Evet.
Şu anda bilgi vermek istemiyorum. O süreç devam ediyor.
Evet. Süreç devam ediyor.
Devam ettiği için bilgi vermek istemiyorum o konuda.
Evet. Evet. Sayın Başkan, bu arada Zannedersem Değirmenli Belediyesi ile bir toplu iş sözleşmeniz var. Gazetelerde de yer almış. Bundan sonraki süreçte de bu toplu iş sözleşmeleri devam edecek mi? Neresi var sırada?
Tabii bundan sonra devam edecek. Bizim işimiz o zaten. <laughs> Evet.
Bizim işimiz bu diyorsunuz. Evet.
Bir de bizim iş kolumuz farklı. Genel işler iş kolu.
Hı hı.
Örneğin başka sendikalar baktığınız zaman genel merkezden hükümetle pazarlık yapılır. Sözleşmeler oradan ayarlanır. Buradaki sendikalar da onu takip etmek, şubeler takip ederek bu işi yürütürler.
Evet. Hı hı.
Ama bizde öyle değil. Biz bizzat işverenle el sıkışıyoruz, pazarlık yapıyoruz.
Evet.
Arkadaşlarımızın hakkını savunuyoruz. Dolayısıyla biraz belki hani kamuoyunda niçin belediye iş sendikasının işte sözleşmeleri devamlı gündeme geliyor gibi böyle bir şey de olabilir, merak da olabilir.
Hı hı.
Bu tamamen bundan kaynaklanıyor. Biz Niğde Şube olarak kendimiz yapıyoruz sözleşmelerimizi.
Evet.
Onun için her belediyede de farklı farklı olabiliyor. Yani bakıyorsunuz bir belediyede başka bir ücret, bir başka bir belediyede başka bir ücret. Tabii bu devam edecek.
Evet.
Yoğunluk biraz şundan kaynaklanıyor Hamza Bey. 6356 sayılı yasa, sendikalar yasası, toplu iş sözleşme.
Hı hı.
Daha önce 2821, 2822 iki yasa birleştirildi.
Evet.
Şimdi tek yasa olarak devam ediyor. Bu çerçevede bizim yetkilerimiz askıya alınmıştı Mart ayından bu yana.
Evet.
Yani sadece benim şubeme bağlı, Niğde şubemize bağlı 19 tane belediyede sözleşmesi bekliyor.
Hı hı.
Yani günü doldu, bekliyor. Biz bunlardan şu anda 10 tanesini sonuçlandırdık. Takip ediyorsunuz zaten.
Evet. Hı hı.
Bundan sonra da yetki günleri geldikçe tabii ki devam edecek sözleşmelerimiz.
Evet. Peki bu artışları neye göre yapıyorsunuz? Yani zam isterken kriterler belli mi? Neye göre hareket ediliyor?
Tabii. İlk önce şunu söyleyeyim. Bizim temel şartımız insanca yaşamak.
Evet.
Nasıl oluyorsa, ücret ne gerektiriyorsa o ücreti sağlayabilmek arkadaşlarımıza.
Hı hı.
Yani ülke şartlarımızda. Yani bakıyorsunuz asgari ücret o kadar çok da inandırıcı bir rakam değil.
Evet.
Ülke şartlarımıza bakıyorsunuz. Kendinizi o asgari ücretin yerine koyduğunuz zaman nasıl geçindiğini, nasıl sıkıntılar çektiğini çok rahat bir şekilde hissedebiliyorsunuz.
Evet.
Bu bizim için bir ölçü değil. Asgari ücret kesinlikle ölçü değil. Bizim için ölçü olan, acaba işçi arkadaşımız oradan aldığı ücretle çoluk çocuğunu, evini rahat geçindirebilecek mi? Bizim için ölçü bu. Ancak bazen tabii hiç beklemediğiniz sıkıntılar çıkıyor.
Hı hı.
İşte belediyelerin durumları, kapanacak belediyelerimizde özellikle bu sıkıntılar çok. Buradan da çok fazla bir talepte de bulunamıyorsunuz.
Evet.
Ama bize bağlı Belediyelerimizde yani elhamdülillah güzel. Yani o kadar çok kötü bir belediyemiz yok. İyidir. Takip <laughs> ediyorsunuz hatta çoğu belediyede de çok rekor bir seviyede zamlar alıyoruz.
Evet, ediyoruz. Evet.
Özellikle 6356 sayılı yasa çıktıktan sonraki yapmış olduğumuz 10 tane belediyede çok güzel sonuçlar aldık. Ben buradan belediye başkanlarımıza teşekkür ediyorum.
Evet.
Yani evet.
Sonuç olarak da şöyle söyleyelim, insanca yaşayabilecek bir rakam öneriyorsunuz.
Yani ölçü olması lazım, kriter olması lazım.
Ölçü bu diyorsunuz. Evet. Evet. Peki Sayın Başkanım, bu arada size benzer sendikalar da var. Peki bunlarla diyalog halinde misiniz yoksa onların savundukları farklı bir şey mi? Dediniz ya, kutsal bir görev yapıyoruz, hak mücadelesi veriyoruz. Tabii size benzer farklı sendikalar da var. Bu sendikalarla diyalog halinde misiniz, görüşüyor musunuz? Farklılık var mı yani? Bunu öğrenmek istedim.
Tabii görüşüyoruz. Emek mücadelesi veriyorlar. Yani onlar da kutsal bir görev yapıyorlar. Bizim iş kolumuzda, yani bizim kendi belediye işçilerinin iş kolunda sendika şubesi yok. Biz tek profesyonel sendika şubesi burada biziz.
Evet.
Ama bizim Türk İş
Yani bunu siz üye sayısına göre mi diyorsunuz?
yok.
Yani profesyonel sendika biziz şube diyorsunuz.
Şube. Hı hı.
Yani bunu neye göre söylüyorsunuz Şaban Bey?
Yasalara göre.
Evet.
Yani biliyorsunuz 500'ün altında üye sayısı olduğu zaman tabi bu sendika tüzüklerinde de değişebiliyor.
Evet.
Yani bazı sendikalar bunu 400'de işte amatör sendika şube falan da olan da yapabiliyor ama şu anda bizim iş kolumuzda başka şube yok Niğde'de.
Evet.
Temsilcilik olarak var. Hizmet Sendikası bildiğim kadarıyla. Şube olarak bir biz varız bizim iş kolumuzda yalnız.
Hmm.
Mesela Harb Sanayileri iş kolunda Harb İş Sendikası var ki bizim aynı zamanda il başkanımızdır, şube başkanımız Ali İhsan Taş.
Hı hı.
Özüplik İş Sendikası var yine profesyonel olarak ve Şeker İş Sendikası var.
Evet.
Bunlar yalnız başka iş kolunda, bizim iş kolumuzda değil ama başka iş kolunda olmaları bizim görüşmemize engel değil.
Evet. Evet.
Yine memur sendikaları var biliyorsunuz. Memur Sen var, Kamu Sen var. Yine KESK var bildiğiniz gibi. Üç büyük konfederasyon.
Evet.
Biz zaman zaman belirli özel günlerde bir araya geliyoruz. Onun haricinde bireysel olarak işte dostlarımız olur. Hepsi yani sonuçta Niğde'deyiz. Arkadaşımız olur. Fikir alışverişinde bulunuyoruz tabii ki. Benim onlar hakkında fikir yürütmem etik değil. Ama kendi sendikam hakkında eğer bir şeyler söyleyecek olursam bizim belediye sendikası olarak bir kere yani altını ben çizerek her platformda söylüyorum.
Evet. Tabii buyurun.
Kesinlikle biz herhangi bir siyasi angajmana, herhangi bir siyasi görüşe
Yakın değiliz veya uzakta değiliz.
uzak da değiliz. Yani öyle diyelim. Çünkü sonuçta siyasi atmosfer içerisindesiniz. Yani tamamen içinde değiliz diyemezsiniz.
Hı hı.
İlla ki görüşümüz var. İlla ki işçilerin de ülke yönetiminde bir görüşleri var. Bu çalışanların görüşlerini biz zaten sunmazsak o zaman biz burada niye varız? Ancak bunlar ayrı bir konu. Biz işte falan partinin sendikasıyız demek ayrı bir konu. İşte onu dediğiniz anda kopuyorsunuz yani.
Evet.
Kendi üyelerinizden kopuyorsunuz. Çünkü benim bugün Cumhuriyet Halk Partili belediyelerim de var. AK Partili ki çoğunluğu AK Partili biliyorsunuz. Ve MHP'li belediyelerim de var. Ve bu belediyelerde çalışan arkadaşlarımız içerisinde çeşit çeşit siyasi görüşlere sahip insanlar var. Ama önemli olan bu işçileri sendikaya gönül bağıyla bağlamak. Hangi görüşten olursa olsun. Sağcı, solcu, işte dindarı hiç önemli değil.
Evet.
Bugün mesela bizim şube yönetimimize baktığınız zaman karma bir yönetim. Her görüşten insan var. Siz geldiğinizde görüyorsunuzdur, takip ediyorsunuzdur.
Hı hı. Evet. Evet.
Şimdi öyle olunca ne oluyor? İşçi sendikaya çok güven duyuyor. Yani sendika bir şey dediği zaman işçi diyor ki eğer sendikam diyorsa doğru diyor diyor. Ama siz bir siyasi partinin arkasına takılıp giderseniz o zaman ne yapıyor?
Evet.
Belli bir kesimi küstürüyorsunuz. Kendi tabanınızda ters hareketle yapıyorsunuz.
Hı.
Biz belediye iş sendikası olarak tamamen diyalogdan yanayız.
Evet.
Kesinlikle kavga, gürültü, çatışma biz bunlardan değiliz. Ancak eğer bizim emeğimize saygı gösterilmiyorsa, eğer bizim emeğimiz çalınmak isteniyorsa bunda biz kavgaya da varız.
Hı hı. Evet.
O ayrı bir nokta.
Hak mücadelesi olunca kavgada varız diyoruz.
Var, tabii ki varız yani. Yani ama önceliğimiz diyalog.
Evet.
Biz bu diyaloğun meyvesini son 3 yılda Niğde Belediyesi'nde verdik.
Evet.
Niğde Belediyesi'ndeki işçi arkadaşlarımız belki belediye tarihinde olmamış bir şekilde huzurlu çalışıyorlar.
Evet.
Stres yok, sıkıntı yok. İş yeri açısından söylüyorum.
Hı hı.
Ücretlerin ödenmesinde sıkıntı yok. Belli bir noktada ücret alınıyor, herkes geçimini sağlayabiliyor. Ama bu tamamen diyaloğun meyvesi. Şimdi bazı bizim kulağımıza gelen şeyler var mesela bazı belediyelerimizde.
Hı hı.
Belediye işçiler sendikaya kırgın, küskün, hatta düşman. Peki bu işçiden siz nasıl verim alabileceksiniz?
Evet.
Dolayısıyla işverene kızgın. Yani bu sefer ne yapıyor? Sendika oradaki görevini yapamamış oluyor. İşverenle işçi arasında diyalog sağlayamamış oluyor. Hem işverene zarar hem işçiye zarar.
Evet. Evet.
Aslında sendika, sohbetimizin ilk başında sormuş olduğunuz soru da sendika ne manaya geldiğinde aslında sendikanın en büyük görevlerinden bir tanesi iş huzurunu sağlamak.
Evet. Hı hı.
Yani işverenle işçi arasında diyalog sağladığınız zaman bazen anlaşamayabiliyor işverenle işçi.
Hı hı. Evet.
Gayet doğal bu.
Hı hı.
Ama sendika devreye girdiği zaman ne oluyor? Siz orada ikisini getiriyorsunuz bir araya. İşçiniz zaten size güven duyuyor. Zaten sendikasına güven duyuyor. Siz bir şey dediğiniz zaman sizi kırmıyor.
Hı hı.
Tamam başkanım, ben gerekeni yaparım diyor. İşverene gidiyorsunuz, orada ne oluyor? Bir iş huzuru sağlanıyor. Sendikanın olmadığı yerde Hamza Bey kesinlikle iş huzuru olmaz.
Çünkü hiç kimse kalkıp da işverene benim şu sıkıntım var diyemiyor. Cesaret edemiyor. Ama sendika bunu çıkıyor, masaya yumruğunu da vurarak biraz önce bahsetmiş olduğum gibi söyleyebiliyor.
Evet.
Onun için bizim sendikamızın şu an Niğde Şube Yönetiminin farkı bütün belediye başkanlarımızla diyalog halinde arkadaşlarımızın hak mücadelesini savunmak, hiçbir arkadaşımızı küstürmemek, belediye başkanlarımızı rencide etmemek. Biraz önce dediniz ki hani siyasi olarak yakın değiliz. Hayır, biz belediye başkanlarımıza yakınız. Siyasi olarak da yakınız. Yani eğer bizim hakkımızı veriyorsa biz o belediye başkanımızı savunuruz. Yani bunda
Hmm. Yeter ki hakkımızı versin.
tabii ki hiç kimsenin de rahatsız olmasına gerek yok bunda.
Evet.
Yani benim bugün Niğde Belediyesi'ne örnek verdim.
İşçinin hakkını kim veriyorsa biz onun yanındayız diyorsunuz.
Tabii ki. Evet, aynen öyle.
Yani
Ha, diğer belediye başkanının diğer faaliyetleri, halka yansıması. Biz onda mesela baktığınız zaman eğer belediye başkanımızın güzel faaliyetleri oluyorsa, bütün belediye başkanlarımız için söylüyorum bunu. İşçi arkadaşlarımız çıkıyor, halkın içerisinde belediye başkanımız şöyle güzel işler yapıyor deyip onun propagandasını da yapıyorlar.
evet.
Ama burada öncelikli ilk önce çalışanın hakkını vermek.
Evet. Mesela örneğin Niğde Belediyesi'nden siz memnun olduğunuzu ifade ettiniz. Bir Niğde'deki yapılan hizmetleri toparlayabilirsiniz o zaman. Görüşünüz nedir? Yapılan çalışmalar.
Tabii yani biz çalışanlar olarak gerçekten memnunuz. Yani bugün çıkıp işçi arkadaşların arasında yani bir anket yapsanız %90'a yakını çok memnun olduğunu söyler. Çünkü 3 yıl gibi kısa zaman içerisinde bir tane bile işçi arkadaşımıza disiplin tutanağı tutulmadı.
Evet.
Yani ben bu kadar vereyim. Çalışan arkadaşlarımız anlarlar zaten bunu. Yine alacakları konusunda Niğde Belediyesi'nin çalışmaları aslında çok güzel çalışmalar oluyor. Yani baktığınız zaman bir yol çalışmaları, Hamza Bey, belediyeci arkadaşlarımız bunu çok iyi bilirler. Ama muhakkak halkımız da biliyor ama ilk önce altyapı çalışmaları yapılıyor. Kanalizasyonuydu, suyuydu, işte telefonuydu, elektriğiydi gibi.
Evet.
Daha sonra bu yol düzenlemesi yapılıyor. Şimdi baktığınız zaman eğer bunlar yapmadığınızda döktüğünüz asfalt boşa gidiyor. Bu yıl, geçen yıl asfalt döküldü. Dikkatinizi çekmiştir. Hiçbir bozulma yok. Ama tabii asfalt da kaliteli. Yani altyapısı yapılıyor.
Hmm.
Onun alt dolgusu kaliteli yapılıyor. Asfalt da yapılınca ne oluyor bu sefer?
Evet.
Bu verim veriyor. Bu bağlamda baktığınız zaman yol çalışmaları çok ciddi başarılı. Niğde'nin görüntüsü değişti. Mesela bizim mezarlığın oradan şehir merkezine baktığınız zaman ben kazılırken takip ettim, baktım. Üst üste asfaltlar dökülmüş, dökülmüş, böyle yükselmiş. İşte bordür taşlarının bordürün üzerine bordür konmuş. Çok değişik bir görüntü vardı. Ama şimdi baktığınız zaman güzel bir altyapı, düzenli bir çalışma, onun üzerine asfalt ve bordür çalışması Niğde'ye modern bir görüntü veriyor.
Evet.
İnşallah tabii bor yolu bizim şu anda en büyük Niğde'nin eksikliği, Niğde'nin ciddi şekilde de imajını değiştirecek giriş, şehrin girişi çünkü. Ve bor yolunun da bu şekilde biz yapılmasını bekliyoruz. Bu bağlamda biz belediyenin çalışmalarının olumlu olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Güzel Niğde Belediyesi'nin çalışmaları.
Derbent Mezarlığı'na da geleceğim. Siz orada da görev yaptınız. Orada önemli değişiklikler oldu. Bundan da bahsedebilir misiniz? Yani orada hakikaten güzel değişiklikler ve içeride güzel bir düzenleme yapıldı.
Evet. Derbent Mezarlığı tabii benim gönül bağımın olduğu yer.
Evet.
Onu önce belirteyim ben size.
Hı hı.
Hala bırakmış değilim. <laughs> Yani resmi olarak görevim yok orada benim.
Evet.
Arkadaşlarımız varlar ama hala gidiyor, eksikleri arkadaşlara söylüyorum. Şurayı şöyle yapalım, burayı böyle yapalım. O taş döşenmesinde falan gittim. Çünkü bu bir gönül meselesi.
Evet.
Ayrı bir şeyimiz var. Aslında Derbent Mezarlığımız gerçekten çok içler acısıydı.
Hı hı.
Geçmişte resimlere falan baktığınız zaman çok güzel çalışmalar oldu. Ben burada kendisini rahmetle anayım. Murat Zeren, eski belediye başkanımız.
Evet.
İlk desteği biz Derbent Mezarlığı konusunda ondan aldık.
Hı hı.
Bu bilgisayar sistemini o zaman faaliyete geçirdik. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum bu vesileyle.
Evet.
Vefalı olmak gerekiyor.
Mutlaka.
Faruk Akdoğan Belediye Başkanımız göreve geldiğinde gerçekten mezarlığa çok önem verdi. Yani burada ben teşekkür ediyorum. Niğde halkı adına teşekkür ediyorum. Sendika adına teşekkür ediyorum. Bireysel olarak teşekkür ediyorum. Niçin teşekkür ediyorum? Bir ölüsüne sahip çıkmayan bir toplum dirisine de sahip çıkmaz. Çünkü orada bizim atalarımız yatıyor. Çünkü orada bizim her şeyimiz var. Annemiz var, babamız var. Devamlı gidip geliyoruz.
Akrabalarımız var.
Evet. Bir kere mezarlıkta altyapı olur mu diyeceksiniz de yani mezarlığın hiçbir yerine su çıkmıyordu. Belediye başkanımız talimat verdi geleme diye. Altyapı çalışmaları yapıldı yollarda. Aynen şehir merkezinde olduğu gibi.
Şehir merkezinde olduğu gibi.
Evet, evet, aynen.
Evet.
Mezarlıkta da bütün yollara su hatları döşendi. O döşenen su hatları vesilesiyle her tarafa su çıkıyor. Yani şimdi vatandaşımız geliyor. Eskiden mesela mezarlık ziyaretine falan gelmezlerdi. Çünkü dökecek su yoktu. Çıkmıyordu su özellikle yaz günleri. Şimdi geliyor mezarın başında su var, su döküyor. Su hattını döşedik her tarafta. Ve en önemlisi kilitli parke. Çok da büyük meblağlara bu yanılmıyorsam mal oldu. Ama mezarlık için her şeye değer diye düşünüyorum ben.
Evet.
Vatandaşlarımız şimdi girdiklerinde tefekkür halinde böyle. Çok güzel bir şekilde mezarlığımızı ziyaret edebilirler, gezebilirler. Yanılmıyorsam bizim geçmişte aslında mezarlık kültürümüz, mezarlıklara bakış açımız çok farklı. Mezarlıklar terk edilecek yerler değil.
Evet.
Çok bir kısa bir örnek verecek olursak Fransız düşünür Pierre Loti Şimdi diyor bir Osmanlı mezarlığında olup sırt üstü yatıp çınar ağaçlarının arasından gökyüzünü seyretmek vardı diyor.
Buyurun. Tabii tabii. Buyurun.
Yani bir Osmanlı mezarlığına bir özlem duyuyor. O zaman niçin bizim mezarlıklarımız öyle olmayacak?
Evet.
Bizim mezarlıklarımız öyle olacak. Dolayısıyla Derbent Mezarlığı her şeyiyle, yönetimiyle, denetimiyle, disipliniyle, çalışma şekliyle vatandaşlarımızın acılı günlerinde yanlarındadır. Eskiden işte imam aranır, mezar kazıcı aranır, yıkamacı aranır. Hiçbirisi yok.
Evet.
188'i arıyor, cenazem var diyor. Arkadaşlarımız itinaylı bir şekilde vatandaşlarımızın acılı günlerinde yardımcı oluyorlar. Derbent Mezarlığımız cenaze hizmetleri olarak yine bu dönemde çok büyük hizmet almış bir yer. Ben yine sözümün de sonunda belediye başkanımıza Derbent Mezarlığı'na yaptığı hizmetlerden dolayı ayrıca teşekkür ediyorum.
Efendim biz de size teşekkür ediyoruz. Sayın Özkaymak, buradan sendika üyelerine son olarak neler söylemek istersiniz? Biz gazete manşetlerini aktarmaya devam edeceğiz.
Hı hı.
Size ayırdığımız sürenin sonuna geliyoruz. Neler söylemek istersiniz sendika üyelerimize?
Ben muhtemelen kasabalarda internet üzerinde herhalde arkadaşlarımız şu anda bizi takip ediyorlar.
Evet.
Şunu söylüyorum, belediye sendikası şube başkanı olarak öyle kapanacak belediyelerde çalışan arkadaşlarımıza da aynı şekilde.
Hı hı.
Sendika sizin eviniz, sendika her zaman sığınacağın kapınız.
Hı hı.
Biz sendika olarak arkadaşlarımız için her şeyi yapmaya hazırız. Yaptığımız arkadaşlarımız zaten biliyor bunları.
Hı hı.
Hiçbir şekilde endişe duymalarına gerek yok. Haklarını savunacak, sonuna kadar savunacak, gerektiğinde masaya vuracak, gerektiğinde çıkıp eylem yapacak, gerektiğinde kavga edecek bir sendikaları var.
Evet.
Kesinlikle bunların emin olmaları gerekiyor.
Hı hı. Bunu da zaten biliyorlardı diye. Evet.
Biliyorlar zaten bunları.
Evet. Hı hı.
Bu karmaşalık yasalar, işte biliyorsun tek personel yasası üzerinde çalışıyor hükümet. Bu yasa üzerinde yine biz belediye sendikası olarak çalışmalarımızı aynen takip ediyoruz.
Hı hı.
Arkadaşlarımıza sağlıklı bir çalışma ortamı meydana getirmek için de elimizden gelen her şeyi yapmaya devam edeceğiz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz Sayın Özkaymak.
Ben size teşekkür ediyorum.
Sabah saatlerinde bize konuk oldunuz, kırmadınız, davetimize icabet ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben size teşekkür ediyorum emekçi arkadaşlarımız adına.
Evet, sağ olun.
Çok sağ olun.